Küresel piyasalar için oldukça kritik bir haftaya girdik. Bu hafta Jackson Hole toplantısı var. Cuma günü FED Başkanı Powell'ın konuşması olacak. FED Başkanı Powell açıklamasında varlık alımlarını azaltma noktasındaki programı açıklayacak. Şimdi iki türlü bir seçenek var bu hafta. FED varlık alımlarını bu yıl sonunda azaltmaya başlayacak mı veya bunu 2022 veya 2023 yılına mı öteleyecek? Bu sorunun cevabını arayacağız. Bu iki ihtimal karşısında yatırımcılar %50 %50 bir ihtimali satın alacaklar. Özellikle dolar TL kuru, dolar varlıkları, altının gram fiyatı, gümüşün gram fiyatı, borsalardaki seyir Cuma günü Powell'ın açıklamalarından sonra bir yön kırılması yapacak. Öyle bir yön kırılması olacak ki ya fiyatlar aşağı yönlü bir trend gerçekleştirecek ya da yukarı yönlü bir trend gerçekleştirecek. Bunu Cuma günü küresel piyasalar Fed'in önümüzdeki aylardaki programıyla alakalı net bir tablo çizmiş olacak. Emtia fiyatları da bir yön kırılması göreceğiz. Şimdi FED Başkanı Powell açıklamalarında şahin tonlu bir açıklama yaparsa, yani varlık alımlarını bu yılın sonunda ben azaltmaya başlayacağım cümlesi kurar ise o zaman emtia fiyatlarında sert düşüşler görürüz, dolarda sert yükselişler görürüz. Eğer bu varlık alımlarını biraz daha beklemek istiyoruz, 2022 yılında bunu tekrar gündeme alacağız falan söylemi yaparsa bu sefer altın ve gümüş fiyatlarında sert yükselişler görürüz. Dolar TL kuru ve diğer yabancı para birimlerinde de düşüşler görürüz. Bunu Cuma günü net bir şekilde görmüş olacağız. Diğer yandan Afganistan konusu küresel ekonomiler açısından, jeopolitik riskler açısından önemli. Dış politika tarafında gelen haber akışları da ülkelerin dış politikalarındaki seyrinde önemli olmaya devam ediyor. Piyasalar haftaya karışık bir seyirde başladı. Kafa karışıklığı var. Cuma gününe kadar piyasalardaki bu karışık seyrin devam etmesini bekliyoruz. Zaman zaman yükselişler göreceğiz, zaman zaman düşüşler göreceğiz. Yatırımcısı bu hafta şuna karar verecek. Altın yatırımcısı ya altının düşüşlerini göze alacak, üzülmeyecek veya altın borcu olan veya altına borcu olan vatandaşlar altın alacak. Bu sefer de beklemeyi tercih edecek. Dolar tarafında doların her zaman bir yatırım aracı olmadığını sık sık söylüyoruz ama dolar tarafındaki tekrar FED alım programları ile alakalı bir azaltıma giderse işte tekrar dolar TL kurunda 8.80 lira seviyesine kadar da yükselişler görürüz. Benim kişisel öngörüm FED Başkanı Powell'ın şahin tonda bir açıklama yapmayacağı, güvercin tonda bir açıklama yapacağı. Bu da piyasalarda bir bozulmaya neden olmayacağı yönünde. Ama Cuma günü bu tabloyu net bir şekilde göreceğiz. Döviz borcu olan, döviz bozduracak olan, altın veya gümüş bozduracak olan yatırımcılar da Cuma günü odaklanma ama pozisyon anlamındaki son günümüz Perşembe günü. Perşembe günü herkes bir pozisyon alacak. Ya döviz ve altın veya gümüş alacak veya döviz, altın veya gümüşlerini Perşembe günü bozacak. Bunu Cuma günü Jackson Hole toplantısında gelen açıklamalardan sonra yön kırılmasını daha net bir şekilde görmüş olacağız.